Şu an zamanı yavaşlatalım gündüz gözüyle. Bakın ne yapıyor. Önce geri geri geldi. Evet. Hamlesini yaptı. Bakın şöyle göstereyim. Silajını alıyor. Gördünüz. Silajını aldı. İlerleyecek. Aynen ilerleyecek. Samanı alıyor. Evet, samanını da alıyor buradan. En sonunda kuru otu almaya geldi. Evet, kuru otu da aldı. Muhtemelen aynı çıkış noktasından, yani buradan çıkıp gidecek. Mineralli yemde bir animasyonu var mı bilmiyorum. Oo güzel, mineralli yemde animasyonlu yapmışlar. Mineralli yemde animasyon yoktu normalde, bakın. Gördünüz, animasyonlu yapmışlar mineralli yemde. Evet, şu an TKT'yi hazırladı. Bakın tekerlek sistemiyle, evet, kendi çizdiği yoldan görüyorsunuz tekerlek sistemini. Kendi çizdiği yoldan gidiyor.